Daha çok soru sormamı istiyor musun yoksa yeterli mi? Gitmek
Evet, benim gitmem gerekiyor.
istemen gerekiyor. Yani bu bedenden çözülmen gerekiyor değil mi?
Evet, dikkat et kendine evlat. Her zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kul Rabbin naz, melikin naz, ilahin nas. Min şerri vesvasil hannas.
O gitti, ben geldim artık.
Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Minel cinneti nas.
Güzel bir sohbetti. <laughs> Evet Ali Bey. Böyle videoların devamını bekliyoruz. Herhalde devamı gelecek çünkü Paranormal Max kanalı da sen de güzel bir işbirliği içindesin.
Arkadaşlar ben iyi değilim.
Sanırım ona da aklı sen veriyorsun veya diyalogtasınız.
Ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten şu an.
Bu aralar Müslüman cinlere sardınız.
Yorgunum ve sizi neden üzüldüm? Sürekli tebessüm ediyorum.
Konunuz Müslüman cinler oldu. Hikayeyi daha çok böyle insanların e, damarına dokunacak dini hassas konularına parmak basacak kadar bu boyuta getirdiniz.
İncitmeyeceğimi bilsem biraz daha tutmak isterdim. Biraz daha soru sormak isterdim. İncitmeyeceğimi bilsem. Bunu öğreneceğim. Bir daha yapmam yani. Yoksa bir daha yapacağım. Bugün değil. İleride bir daha yapmam doğrultusunda. Ve şu anda evde tık yok.
Sanırım bundan sonra kara çarşaflılar yerine beyaz çarşaflıları görmeye devam edeceğiz.
Tık yok evde şu anda. Ve şu anda bence hala karşımda.
Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz video böyle.
Çok güç sarf etti.
Şu an az önceki giden sözde Müslüman cin kaybolurken dikkat edin,
Allah razı olsun. İnanamıyorum. Yani üç yıldan sonra yanımdaki Müslüman cinle karşı karşıya geldim. Sizlerin ısrarı neticesi.
Paranormal Mi'nin görüntüyü durdurduğunu ve o kaybolma sahnesini o anda yaptığını
Yoksa ben videolarımda Müslüman cin kelimesini bile telaffuz etmem kolay kolay.
ve kes birleştir metodu ile o sözde Müslüman cinin kaybolduğunu göreceksiniz.
Ve şu anda karşımda oturuyor bundan eminim. Bunu hissedebiliyorum. Ben gidiyorum. Onun bana dediği doğrultusunda.
Az sonra ben de kaybolacağım. Kendinize iyi bakın. Böyle videolara, böyle kurgulara, sizi böyle dini konularda vuranlara inanmayın, itimat etmeyin.
Uçtu arkadaşlar. Bu saçmalığı saçma mısın? Yapacağım. Dediği üzere arkadaşlar ben buradan hemen gidiyorum.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Ve biliyorum ki şu anda bu evde